Herkese merhabalar. Marketten aldığımız bir Meksika fasulyesi vardı. Birkaç tane aldık. İçinde kuru fasulye, kırmızı renkli. Şöyle bitti. Şöyle büyüyecek bir saksıya diktik bunları. Şöyle ortasına bir sırık dikeceğiz şuraya. Olursa inşallah bu saksıdan büyük saksıya alıp balkonda yetiştirip yemeyi düşünüyoruz inşallah. Bakalım göreceğiz. İlk videoyu yirmi dokuz Şubat'ta çekmişiz. Ara bugün yirmi dokuz Mart, tam bir ay olmuş. Şöyle fasulyelerimiz, Meksika fasulyeleri çiçek açıyor. Biz tanesini yemiştik. Bakalım yeşili nasılmış göreceğiz. Bayağı kaç kök var? Üç tane kök kaldı. Bir de meyveyi çekeceğiz inşallah.